Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıfların ikinci sınavına birlikte hazırlanacağız. Ee, bu hazırlığı yapmadan önce dokuzuncu sınıf olduğunuz için kanala lütfen abone olun ee, ve arkadaşlarınıza bahsedin kanaldan. Bu kanalda dokuzdan on ikiye kadar bütün e, kimya içerikleri bulunmaktadır. Her içeriğin arkasından, konu anlatımı içeriğinin arkasından soru çözümleri vardır. T Y T soruları vardır. E, denemeler vardır. Dolayısıyla bir öğrencinin ihtiyacı olacağı, ihtiyaç duyacağı her şeye, her tür materyale bu kanaldan ulaşabilir. Bunu söyledikten sonra yazılı konularından bahsetmek istiyorum. Kimyasal türler, maddenin halleri, doğa ve kimya. E, ağırlık, kimyasal tür ve maddenin hallerinde tabii ki. E, hazırsanız başlayalım. Birinci e, doğru yanlış sorusu hazır. Birinci sorumuz doğru yanlış şeklinde hazırlanmış. London kuvvetleri yalnızca apolar moleküller arasında görülür. Biz neyi biliyoruz? London kuvvetleri soy gazlarda ve apolar moleküllerde görülür. Dolayısıyla buna yanlış dedik. İkiye baktığımda hal değişimi sırasında bir maddenin molekül yapısı değişir demiş. Hayır, hal değişimi fiziksel bir olaydır. Dolayısıyla molekül yapısı değişmez. Dolayısıyla molekül yapısı değişmez, yani doğru diyeceğiz tabii ki. Aynı koşullarda sodyum florürün erime noktası H F'ninkinden yüksektir. Sodyum florür iyonik katıdır. H F kovalent katıdır. Sodyum florüre baktığımız zaman iyonik bağdan oluştuğu için en kuvvetli bağdan oluşuyor. Dolayısıyla erime ve kaynama noktası çok yüksektir. H F e, hidrojen bağı içerir. E, sodyum florüre göre daha düşük erime ve kaynama noktasına sahiptir. Buna da doğru dedik. Bu arada şu ikiyi düzeltelim ya, doğru. Plazma halinde atom, molekül ve iyonlar arasında elektrostatik etkileşim bulunur. Bir madde gaz olduğunda tekrar bunu ısıttığımızda madde elektron, maddeden elektronlar kopar. Elektron, katyon ve gaz halinin birlikte bulunduğu duruma biz plazma diyorduk. Dolayısıyla bunu tanımlamış, doğru. İyonik katılar kristal ağ örgüsü oluşturur. İyonik katıların en önemli özelliği buydu. Ee, kristal yapıdadırlar. Düzenli köşegenlerden oluşur biliyorsunuz. Buna da doğru dedik. Moleküler katıların yapı birimi iyondur demiş. Moleküler katılar e, kovalent bağlı bileşiklerdir. Kovalent bağlı bileşiklerin yapı birimi moleküldür. Mesela H iki O molekülü gibi. Dolayısıyla bu yanlıştır. Amorf katılarda belli bir erime noktası vardır demiş. Amorf şekilsiz katı anlamına geliyordu. E, şekilsiz e, yığılmış moleküller aklınıza gelecek. Örneğin tereyağı, örneğin pet şişe, cam gibi e, çok bilinen örnekleri vardı bunların. Bunları ısıttığımız zaman önce e, yumuşar, sonra sıvılaşır. Dolayısıyla camsı geçiş sıcaklıkları vardır. Belirli bir erime noktaları yoktur.
E, erime ve buharlaşma olayı endotermiktir. E, bir katıyı ısıtırız, sıvı olur. Sıvıyı ısıtırız, gaz olur değil mi? E, ısı alır yani. Isı alan maddeleri, ısı gördüğünüz gibi girenler tarafındadır. Isı alan madde endotermiktir. Dolayısıyla bu doğrudur. Kaynama noktası yüksek olan sıvının moleküller arası çekim kuvveti fazladır. Biz e, sıvıyı moleküller arasındaki bağları, sıkı olan bağları kopararak gaz haline, yani birbirinden uzak, herhangi bir etkileşimi olmayan duruma getiriyoruz. E, dolayısıyla bu bağ ne kadar kuvvetliyse onu koparmak o kadar zordur ve daha çok ısıtmak gerekir. O zaman e, sonuç olarak ne deriz? Bağ ne kadar kuvvetliyse kaynama noktası o kadar yüksektir deriz. Bağıl nem sıcaklık arttıkça genellikle artar. E, biliyorsunuz ki yağ, yaz aylarında e, nem oranı daha fazla artmaktadır. Buna da doğru demiş olduk. Geldik açık uçlu sorulara. Açık uçlu sorulardan birincisinde üç tane molekül vermiş ve bunlarla ilgili bilgiler istiyor. Size önerim ilk yapmanız gereken, e, ama şunu tekrar açacağım. Evet. İlk yapmanız gereken bunların formüllerini yazmak. Azot e, beş A grubundadır. Yani yedi tane elektronu vardır. O zaman sekize kaç varsa o kadar bağ yapacaktır. yedi elektronu iki, beş şeklinde ayırdığınızda son katmanda beş elektron var ve beş elektron da bu şekilde bağ yapar. Hidroklorik asit hidrojen bir A'da, klor yedi A'dadır. Her ikisi de bir bağ yapar. yedi A'nın elektronlarını klorun etrafına koyduğumuzda bunu da e, bu şekilde ayarlamış olduk. Karbondioksit dört A'dadır, dört bağ yapar. Oksijen altı A'dadır. Oksijen iki tane bağ yapar. O zaman bir oksijen şu iki bağı yapar. Diğer oksijen de şurada bağ yapar ve bu şekilde molekül formülünü çiz, çizmeniz önemli. Şimdi birinci moleküle baktığımda ortaklanmamış elektron çifti var burada. O zaman molekül polar. İkinci molekülde yine merkez atomlara bak bakıyoruz. Ortaklanmamış elektron çifti var. Molekül polar veya bunu şöyle söyleyebiliriz. İki atomlu moleküllerde, iki atomlu kovalent bağlı moleküllerde atomlardan e, her biri farklıysa bu molekül polar olur. Aynı cins olsaydı H iki, klor gibi apolar derdik. Burada yine molekülün merkez atomuna bakıyorum. Karbon, bağ yap, e, elektron çifti yok, ortaklanmamış elektron çifti yok. O nedenle apolar dedim. Şimdi gelelim sorulara. Kaynama noktalarını sıralayınız. E, bunun için de hangi bağ yaptıklarını bilmem gerek. Bağları da şöyle başka bir renkle yapalım. E, birincisi fondan biri var, yani azot ve fondan biri hidrojene bağlı. O zaman e, fondan biri derken flor, oksijen, azottan bir tanesi var. En elektronegatif atom bunlar. O nedenle bu polarda olduğu için hidrojen bağı yapar. İkincisine bakıyorum. E, polar molekül o zaman dipol dipol bağı yapar. Üçüncüsüne baktığım zaman apolar, o zaman London kuvvetleri ya, e, ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dediğimiz kuvvetleri yapabilir. Şimdi kaynama noktalarına geldiğimizde aslında bağ sıralamasını yapmak gibi düşünebilirsiniz. Yani amonyak en kuvvetli, sonra dipol dipol bağları olan, en zayıf olan da üç yani karbondioksittir. Hangi katı sınıfına girer? Bunların hepsi e, kovalent bağlı bileşikler, e, molekül yapılılar hepsi. Moleküler e, katılar diyoruz bunlara o nedenle. Moleküler katılar. Hatırlayın, katıları sınıflandırmıştık. İyonik katılar, moleküler katılar, kovalent katılar ve metalik katılar. Bu metal, e, kovalent katılarla karıştırabilirsiniz. Evet, kovalent bağlı bileşik molekül yapısında. Ama e, şeyi bilirseniz kovalent katı dediğim zaman elmas, grafit gibi ağ örgülü yapılar aklımıza gelecek orada. O zaman ayırt edebilirsiniz ikisini. E, üçüncü soru, bir, iki, üç bileşikleri suda çözünür mü? Çözünürse hangi etkileşim oluşur? Şimdi e, amonyakla su, e, suda çözünür. E, hidrojen bağı, etkin olan bağı söylüyoruz. Hidrojen bağı e, burada var. İkincisine baktığımda hidroklorik asit, dipol dipol, suda ikisi de polar, polar polarda çözünür. Çözünür çözünmez meselesini benzer benzeri çözer diye açıklamıştık. Dolayısıyla bu da çözünür. Bunlardaki bağ, bağın adı dipol, dipol etkileşimi. Üçüncüsüne baktığımda karbondioksit apolar, su polar, e, apolar polarda çözünmez. Ama etkileşim türü nedir denildiğinde indüklenmiş, indüklenmiş dipol, dipol diyebilirsiniz. İndüklenmiş dipol apolar için kullanıldı, dipol polar için kullanıldı. Böylece e, birinci soruyu bitirdik. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda e, oda koşullarında bulunan şekildeki sıvılar için kaynama sıcaklıkları sırasındaki ilişki nasıldır? Buhar basınçları arasındaki ilişki nasıldır denmiş. Şimdi kaynama noktası, önce şöyle bir oradan başlayalım. Kaynama noktası nelere bağlı? Biraz da bilgi verelim tabii. Bunları unutanlar olabilir. Kaynama noktası dış basınca bağlıdır. Dış basınç sıvının cinsine bağlıdır. Bir de sıvının saflığına. Sıvının saflığına bağlıdır. Bunu unutmayalım.
Şimdi e, burada e, yüz mililitre saf su, yanında yüz mililitre biri deney tüpünde, bir numarada deney tüpünde, iki numarada e, erlende, üç numarada da tuzlu su var. Önce şu bir ve ikinin dikkat ederseniz e, miktara bağlı demedik, kütlesine bağlı demedik. Kaynama noktası bunlara bağlı olmadığı için yani e, kabın şekline ve miktarına bağlı değildir. E, o zaman e, bir ve ikinin kaynama noktaları aynıdır. üçte tuzlu su var. Tuzlu su kaynama noktasını geciktiren, yani zorlaştıran bir maddedir. Çünkü bunun içindeki tuz tanecikleri buharlaşmaya engel olur. Buharlaşma dediğimde iç basınçla dış basıncın eşit olduğu nokta buharlaşma, kaynama noktasını bize verecektir. Dolayısıyla daha geç kaynama noktasına ulaşmasını sağlayacak. Yani sıralama yaparsak üçün kaynama noktası en büyük olacak, bir eşit iki olacaktır. Şimdi buhar basınçları arasındaki ilişki nedir de, demiş. E, buhar basıncı en az olan üç olacak. Yani kaynama noktası ne kadar yüksekse buhar basıncı o kadar düşüktür. O zaman sıralamayı yaparken bir eşit iki büyük üç şeklinde yapabiliriz. Sanırım bu soruda anlaşıldı. Şimdi yine buhar basınçları ile ilgili başka bir soruya geçelim. Şimdi e, burada yine buhar basıncı var. Önce size buhar basıncı nelere bağlı onu anlatmak istiyorum. Yine sıvının cinsine, saflık derecesine, saflığına, sıcaklığa, buhar basıncı bunlara bağlı. Ee, soruya dönüyorum şimdi. Bir grafik verilmiş. T bir ve T iki sıcaklıklarında yetmiş beş e, santimetre civa basınç yapmışlar. Şimdi grafiğe baktığınızda X T bir sıcaklığında mesela işte T bire on diyelim, T ikiye de yirmi diyelim. T bir sıcaklığında yetmiş beş santimetre civa basıncına ulaşmış. Yani e, X'in basıncı, buhar basıncı Y'den e, daha fazla. O zaman kaynama noktası e, ne kadar yüksekse buhar basıncı o kadar düşüktür demiştik. X ve Y kaynama noktaları arasındaki ilişkide Y'nin kaynama noktası büyüktür X'ten diyorum. Çünkü X'in buhar basıncı büyük Y'den. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti az olan madde hangisidir? Moleküller arası çekim kuvveti hangisinde azsa onu buharlaştırmak kolaydır. Diğeri şöyle olsun. Burada daha yani e, şu bir de çizdiğim e, görüntüde koparmak daha kolaydır. Moleküller arası çekim kuvveti az olanın Buhar basıncı fazladır. Az olan madde hangisidir diyor. X büyük Y'dir. Ee, yani nasıl aslında yaz, yanlış e, ifade ettik. Şöyle yapalım. X çekim kuvveti X'in Y'den küçüktür. Şöyle yazmak daha mantıklı olacak. Uçuculuklarını karşılaştırınız. Uçucu kaynama noktası düşük olan madde uçucu olan maddedir. Dolayısıyla burada kaynama noktası küçük olan X'tir. X'in uçuculuğu Y'den büyüktür diyebiliriz. E, dördüncü soruda aşağıdaki olaylardan hangileri fiziksel, hangileri kimyasaldır demişiz. E, burada mumun erimesi, erime, buharlaşma, hal değişikliklerinin hepsi fizikseldir. E, şekerin suda çözülmesi, çözülmeler de fizikseldir. Sütten yoğurt eldesi yapısal bir değişim var. Burada kimyasal. Solunum yanmadır, e, kimyasal. Yanma tepkimesidir. E, kömürün yanması da kimyasaldır diyebiliriz. Beşinci soruda oda sıcaklığında bulunan bal, su, zeytinyağının viskozitelerini karşılaştırınız. Viskozite akışkanlığa karşı dirençti. O zaman akışkanlığı en az olan viskozitesi en fazladır. Yani birin viskozitesi üçten fazla, üçünkü de şöyle ikiden fazladır diyebiliriz. Diğer soruya geçelim. Altıncı soruda aşağıdaki katıları e, ve katı türlerini eşleştiriniz denmiş. Şimdi katılara baktığım zaman e, sönmemiş kireç var. E, bunların e, formüllerini bilirseniz işiniz çok daha kolay olacaktır. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit. E, kalsiyum oksit iyonik bağlı bir bileşiktir. Şunu alalım. Dolayısıyla e, şöyle yazalım. Kalsiyum oksit. İyonik bağlı olduğunda gördünüz. Yani bu C e, iyonik katıdır. Kuvars silisyum dioksitti. Kovalent katıydı bunlar. Dolayısıyla A dedik. E, şeker C altı H on iki O altı. Gördüğünüz gibi moleküler katı, e, moleküler bir e, kovalent bağlı bileşik. Dolayısıyla moleküler katıdır. Elmas yine kovalent katıya örnektir. Dolayısıyla A. Demir metalik e, katıdır. Buna da D dediğinizde doğru yanıtlamış oluyorsunuz soruları. Evet, yoruldunuz biraz ama az kaldı. Ee, soru sayısını özellikle fazla yapıyorum. Ee, çünkü her konuda farklı sınıflar farklı e, konulara gelebiliyor. O nedenle sınav içerikleri farklılaşıyor. Kendiniz için en azından on tane sorunuz olsun istiyorum. E, yediye baktığımda X sıvısı gaz haline geçerken aşağıda verilenler nasıl değişir? Şimdi X sıvısı ne yapar? Isı alır. Sonra sıvı diyelim. X gaz olur. E, moleküller arası uzaklık ne olur? Artar.
Potansiyel enerji ısı aldığı için daha yüksek enerjili bir hale geçer. O da artar. Düzensizlik, e, sıvı gaza göre daha düzensiz bir yapıdadır. Düzensizlik de artar. E, gerçekleşen değişimin adı sıvıdan gaza geçişe ne diyoruz? Buharlaşma. Bu kadar basit bir soru. Gelelim e, artık e, çoktan seçmeli sorulara. Aşağıdakilerden hangisi yanlış adlandırılmıştır denmiş. E, alüminyum klorür bakıyorum e, doğru adlandırılmış. Sodyum klorür iyonik bağlı bileşik doğru adlandırılmış. Demir artı iki ve artı üç değerliği var. Bu bileşikte demir artı iki. Nereden biliyorum? Çünkü sadeleşmiş ve altlarına herhangi bir sayı gelmemiş. O zaman bunu ifade ederken demir iki oksit demeliydi. Yani bu yanlış. Burada kurşun dört oksit. Bakın aynı şekilde burada kurşun artı dört, oksijen eksi iki. Sadeleşmiş. Burası iki olmuş ve buraya çapraz olarak gelmiş. Ve sakın bunu kurşun iki oksit diye okumayın. Bu da doğru. Civa bir oksit yine oksijenin altından bir olduğunu görüyorum. Ve Ceyhan olarak birinci sorumuzu halletmiş olduk. İkinci sorumuza baktığımda yukarıda verilen madde çiftlerindeki etkileşimlerden etkin olan aşağıdakilerden hangisi yanlış verilmiştir? Bakın etkin olan dediğine göre en kuvvetli olanı söyleyeceksiniz. Yani birden fazla bulunabilir ama en kuvvetli olan hangisidir'i bulmanız gerekiyor. Şimdi bir moleküllere bakıyorum. Aynı cins atomlardan oluşmuş e, apolar molekül, apolar molekül. O zaman burada London etkileşimi var. Bir London demiş. Doğru. E, ikiye bakıyorum. İki iyonik bağlı bir bileşik. O zaman iyon olacak. E, su polar bir bileşik. İyon dipol demiş iki için. İyon, iyonik bağlı bileşik için kullanılmış. Polar bileşik için de dipol kullanılmış. Doğru. üçe bakıyorum. H F. H F fondan biri demiştik. Flor, oksijen, azottan bir tanesi ve ona bağlı hidrojen var. Suya baktığımda da e, polar bir bileşik var. E, o da hidrojen bağı yapabiliyor. Dolayısıyla hidrojen bağı doğru etkileşim yaz, yazılmış. E, dörde baktığımda birinci bileşik karbondioksit apolar. Karbon tetraklorür o da apolar. Çocuklar bunları yine yazacaksınız eğer bilmiyorsanız apolar olup olmadıklarını. Şu şekilde. E, yani bunlarla ilgili çok örnek yaptım. E, diğer e, videolardan görebilirsiniz. Şurada merkez atomda bakıyorsunuz. Şu çizgiler biliyorsunuz ki elektron çiftlerini gösteriyor. Merkez atom karbon. Orada elektron e, çift, boş kalan elektron çifti yok. O nedenle apolar. İkisi apolar olduğu için burada London etkileşimleri demeliydi veya indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol demeliydi. Yani dipol olmaz. Sonuncusu hidroklorik asit, polar molekül, su, polar, dipol, dipol demiş. Doğru söylemiş.
E, üçe baktığım zaman L P G, e, itici gazlar, kaynama, buharlaşma, viskozite e, kelimeleri verilmiş. Bunları yerleştirdiğimizde hangisi açıkta kalır diyor. E, şimdi baktığımda şunu tekrar düzenlemek istiyorum. Şöyle açıkta kalanları tam görelim. Şimdi e, birinci e, öncülü tamamlayalım. Diğer enerji kaynaklarına göre çevreci bir yakıttır. Burada verilenlerden yakıt olan nedir? L P G'dir. Deodorant, sprey gibi maddeleri püskürtmek için itici gazlar kullanılır. Her sıcaklıkta olur. Ne olur? Buharlaşma. Buharlaşma. Viskozite değerleri X büyük Y ilişkisi varsa Y daha akıcıdır. Akıcılık meselesi viskozite ile ilgiliydi. Onu da yazdığımda kaynama açıkta kalıyor. Viskozite derseniz kaynama açıkta kalır. Evet, dördüncü soruya geldiğimizde maddelerin hallerini önce yazmanızı öneririm. Hangi sıcaklıkta ne halde olduklarını görmeliyiz. Ee, erime noktası on olduğuna göre burada katıdır, burada sıvıdır, burada gazdır X. Y için burada katı, burada sıvı, burada gaz. Z katı, sıvı ve gaz. Şimdi e, A öncülünde diyor ki yetmiş derecede üçü de farklı fiziksel haldedir. Şimdi yetmiş derecede X'e baktığımda e, gaz haldedir. X gaz. Y'ye baktığımda yetmiş derecede sıfır ile doksan dört arasında nedir? Sıvıdır. Z'ye baktığımda yetmiş dokuzda eriyor, yetmiş derecede katıdır. O zaman bu doğru. Oda koşullarında X ve Y sıvıdır. Oda koşulları yirmi beş santigrat derecedir. Bu bilgiyi bilmenizi bekliyor soru. Dolayısıyla bir ve iki sıvı haldedir. O sıcaklıkta görüyorsunuz. üçe baktığımda Y'nin sıvı olduğu sıcaklık aralığında bakıyorum Y sıfır ile doksan dört arasında sıvı. Ee, Z sıvı ve gaz hallerinde olabilir. Z e, bu doksan dörte kadar sıvıdır, gaz değildir. yüz kırk üçten sonra gaz olabiliyor. Dolayısıyla bu yanlıştır diyoruz. Yani yanlışı bulduk. E, Z'nin erime noktası X noktası, Z'nin erime noktasına bakalım. E, yetmiş dokuz. X en düzensiz haldedir. X gaz haldedir. O yüzden en düzensiz hal doğru. X'in on beş derecedeki tanecikler arası boşluğu altmış derecedekinden azdır. E, tabii da, e, on beş derecede E, sıvı halde altmış derecede gaz haldedir doğal olarak. E, buna da doğru diyoruz. Yani moleküller arası uzaklık daha küçük oluyor. Şimdi beşinci soruya baktığımda bir hal değişim grafiği görüyorum. Hangisi yanlıştır demiş. E, hal değişiminde onuncu dakikada maddenin görünümü heterojendir. Şimdi onuncu dakikayı görüyorsunuz. E, şöyle yazı, e, işaret edelim isterseniz. onuncu dakika burada. E, şurada maddemiz katıydı. Burada sıvı olmuş, burada gaz, burada sıvı, burada sıvı, burada gaz, burada da tamamen gaz. Dolayısıyla düz çizgilerde madde heterojen görünümlüdür demiştik. Kaynama noktası yüz yedidir. E, bakıyorsunuz sıvıdan gaza geçtiği sıcaklık yüz yedidir. E, doğru diyoruz. yirminci ve otuzuncu dakikalar arasında madde ısı almamıştır. yirmi ile otuzun arasına bakıyorum. Madde e, ısı almaya devam etmiştir ama aldığı ısıyı potansiyel enerjiye dönüştürmüştür. Yani molekülleri birbirinden uzaklaştırmak için kullanmıştır. O yüzden sıcaklık yükselmemiştir burada. Isı almaya devam eder e, bu tip grafiklerde. on sekizinci dakikada maddenin kinetik enerjisi artar demiş. on sekize bakıyorum. on sekizde sıcaklık arttığı bölgelerde, yani e, sıfır altı arasında, on beş yirmi arasında ya da otuzdan sonra, dakikadan sonra sıcaklık artar. otuz beş derecedeki potansiyel enerji yüz yedi derecedekinden küçüktür. E tabii ki otuz beş derecede sıvıdır, yüz yedide artık gaz daha yüksek potansiyel enerjisine sahip anlamına gelir. E, gelelim aşağıda altıncı soruya. Aşağıda verilen maddelerden kaç tanesi sera gazı değildir? Şimdi bu maddelere baktığımda karbondioksit sera gazıdır. Sera gazı e, yerkürenin ısınmasına neden olan gazlardır. Metan e, yine bir sera gazıdır. Hatta biliyorsunuz dünyadaki metan üretiminin çok büyük bir bölümü ineklerden elde ediliyor diye bir dönemler basında ineklerin soyunu biraz daha azaltmak gerektiği konuşulmuştu. Oksijen sera gazı değildir. Ozon yine sera gazı, kloroflorokarbon gazları da sera gazıdır. O zaman sera gazı değildir demiş bir. Aşağıdakilerden kaç tanesi suya sertlik veren iyon değildir? Suya sertlik veren iki tane iyon var. Onları bileceksiniz. Artı e, magnezyum ve kalsiyum artı iki iyonları. E, suya sertlik veriyor, suya sertlik vermiyor. O zaman kaç tanesi dediği için bir, iki, üç tanesi, üç tanesi e, sertlik veren iyon değildir dedikten sonra e, bugünkü sınavımızı da bitirmiş olduk. Bundan sonraki sınavlarda yine size yardımcı olmaya devam edeceğim. Umarım sınavda benzer sorular zaten çıkacaktır. Umarım benzer başarıyı yakalarsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınıza kanaldan bahsetmeyi unutmayın.